ETS2 Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün adadayız. Adada kaybolmuş bir kızı arayacağız. Niye böyle bir hikaye yaptım ben ya? <laughs> Kaybolmuş kız ne alaka?
<laughs> Niye yani?
Kaybolmuş dinozorları bulmaya gideceğiz arkadaşlar. Tünel içinden geçerek gideceğiz. Yanımda Oğuzhan ve Kerem de var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Ben çıkıyorum.
Tamam, sen alalım biz önden. Volvo var Oğuzhan'da. Bende DAF. Kerem'de Renault'un F1 aracı var.
Vın vın.
Evet. Vın vın. Geri geleyim ben.
Bu arada çıkmayın, ben çıkayım, geri gelme abi.
Dejavu oldum. <laughs>
<laughs>
Bizsiz çıkmayın.
Dejavu oldum.
Bu arada arkadaşlar çok karışık bir tünele gireceğiz. Oranın sonu gerçekten çok iyi. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ben de ilk defa gidiyorum. Onu söyleyeyim.
Mahmut Hoca'ya çıkacak ora.
<laughs> Bende böyle Volvo var. Çok gerçekçi, sade bir tır. Arkada ise harfiyat var.
Bende de görmüş olduğunuz gibi aşırı sade ve gerçekçi bir tır var.
Ora.
Evet. <laughs>
F1 pistinden kaçırmış.
Mükemmel sadelikte. Tünel 3 şerit,
Ben daha önce... Ha söyle.
tünel 3 şeritli olsaydı yarışa tutardım sizi.
Aga be. Ama işte.
Bu arada tünelde hız yapmayın lütfen.
Evet. Kendisi 80 yapmış insan.
<laughs>
Her neyse arkadaşlar. Benim elimde yine her zamanki olduğu gibi kaydımız duruyor. Yolun kayıtları. Buradan bu yol kayıtlarına göre gideceğiz. İnşallah kaybolmayız diye umuyorum. Ne kadar da elimizde kayıt olsa da, elimde ne kadar da map olsa bile kaybolabiliyoruz ama.
Adamın elinde map var. Yo yo, kaybolmayız.
Olabilir. Neden olmasın ya?
Abi haritaya güncelleme falan getirdilerse olabilir de inşallah getirmemişlerdir ve düzgün bir şekilde gideriz.
Ortanın
İnşallah. Ben son güncellemesini yaptım.
Hadi bakalım. Vay.
Kağıda update geldi.
K'da update geldi abi.
Bu arada harita satılık. Onu söyleyelim.
Evet.
25 dolar tanesi.
Ya arkadaşlar, şimdi ben bunu zamanında hesaplamıştım. Yani geçen sene civarında hesaplamasını yaptım ben bu haritanın. Artık o nasıl hesaplama yaptıysak buradaki benim hesaplarla tutmuyor yol. Bir garip bir şey var. Tekrar hesapladım. Şimdi bu güncel harita 2020 Ekim haritası bu.
1.40. <laughs>
Evet.
Yeni rota oluşturuluyor.
Yeni rota oluşturuldu. Yani ben direkt yeni rotayı oluşturdum burada.
Biraz yavaşlayın.
Buna göre ve gideceğiz.
Burada bir dar girişimiz var.
Haritada yok buralar. Haritada yok. Oyunun haritası bulamaz.
Evet, haritada yok.
Bu arada durmuyor ha.
Niye ya? Fren gücün nerede?
Fren gücünden değil ya. Frene basınca gaz algılıyor ya.
Ha, aha ben vurdum. Aha ben hasar aldım.
Ben vurmadım bu arada. İğne deliğinden geçtim.
Ben az önce sana dokundurdum, onu fark ettim ben.
Yok.
El freni çekerek durdum ben orada, duramadım demin.
Benim tırın sesi niye bu kadar yüksek geliyor ya?
Bu arada şunu söyleyeyim.
Benim de. Benim de.
Allah Allah. Tüneldeyiz ya, ondan mı acaba?
Yo, dışarıda da aynı.
Allah Allah.
Bu videoda şarkı söylemeyeceğim.
Niye?
Damarlarım şu an şişiyor şarkı için ama söylemeyeceğim bir şey.
<laughs>
Sonra kızıyorlar bana. Sırf benim yüzümden Levent abiye laf geliyor. O yüzden susacağım.
Bu arada arkadaşlar tünelin içi karanlık. Yani ızdırap vericiler çıkabilir. Dikkatli olalım lütfen.
Ananı avradını.
Camınız açık olabilir mi?
Hayır, kapalı.
Bakıyorum.
Ona baktım özellikle az önce.
Kapalı.
Ben bilerek açtım da böyle bilerek bağırsın motoru bağırt diye.
Bizim sesimizi bastırmasın da.
İnşallah. Tek ümidim o şu anda.
Bilmiyorum, benim sesime bastırsa da önemli değil. Zaten beni sevmiyorlar. <chuckles>
<laughs>
Aga be, bir insan kendine bu neden der?
Dedirttiriyorlar abi.
Abi araç ne kadar hızlanıyor burada. Uuu. 80'i gördü.
80
Abi dönecek miyiz, düz mü?
90
Düz.
Tamam. Korktum. İleride sağ var, sol var.
100.
Sol.
Tamamdır. Kerem karıştırma kafamı.
<chuckles> Sağ ve sol ama 100 demem kafasını karıştırıyor.
Evet. Oğuzhan niye bu kadar yavaşladın ya?
Abi
Sanki çift dorse.
gerçekçi oynuyoruz bu oyunu ya.
Evet, çift dorseyle gelmemiz için yorumlarda belirtmeyin çünkü gelinmez.
Volvo'mu seviyorum ben. Buraya çift dorsere gelinmez abi. Gerçekten gelinmez.
Sağa döneceksin.
Tamamdır. Sağa döndüm seni gördüm.
<clears throat>
<laughs> Kerem.
<laughs>
Sağa bana bir şeyler oluyor diyormuş.
Elim titremeye başladı bak yapma.
Kanka deseydin sen de sola döndüm seni gördüm.
Kanka diyemem.
Sağa döneceksin.
Kendime söz verdim.
Sola döneceksin aşağıdan.
Tamamdır.
Kendime söz verdim, yapamam.
Kendime sarılıp donarım.
Bu şarkıda herkes, pardon, bu videoda herkes şarkı söylüyor ama Kerem söyleyemiyor.
Değil mi? Yapma bak. Bak. Bak ellerim titriyor webcam'de şu anda bak.
Zor da sükunet.
Bu arada ben böyle labirentleri çok severim.
Eller
Hoşuma gider yani. Abi düz mü sağ mı?
Düz.
Tamamdır. Bu yolun sonu çok iyi arkadaşlar. Mahmut Hoca çıkabilir. Haberiniz olsun. Dikkatli olun.
Korna çalışmıyor. Patrick mi la bu?
Abi düz mü sağ mı?
Sağ.
Tamam. Birazcık geri alacağım.
<chuckles> Oğuzhan biraz ileri gitti de.
Patrick mi la bu?
Bilmiyorum.
Bilemiyorum. Ay geri viteste kalmış. Pardon.
Ay mı?
Ay mı?
Ben niye ay dedim bu arada?
Ay.
Ay!
<chuckles> Geri vites. Ay!
Ay. <laughs>
Düz devam edeceksin Oğuzhan.
Tamamdır.
Siz de arkadaşlar bu rotaları kendiniz kaydederek buraya güvenli bir şekilde gelebilirsiniz.
Aynen öyle, videoyu izleyerek.
Yani videoyu baştan sona izlerseniz. <chuckles>
Bu arada bir saniye bile atlasanız ortalık karışır benden demesi de bro niye bu kadar değişik bir dönüş ya?
Evet. Bura çok dar ya. Bura çok dar.
Ama usta şoförlüğüm sayesinde geçtim.
Neresi dar ya?
Görürsün şimdi.
Burası da dar.
Gel de.
Nere dar? Ha bura.
Güpgüzelim tırı nereye soktuk ya?
Tamam, şimdi anladım. Takılana kadar hiçbir şey anlamamıştım.
Ananı avradım, vurdum lan, korktum lan.
Abi sağ sol.
Sola gireceksin, dumanlı yola baş gireceğiz işte buradan. Haçlı ve dumanlı yol.
Dumanlı yol mu?
Haçlı ve dumanlı yol.
Tövbe estağfurullah.
Haçlı ve sırlar perdesi.
Bura şu an bana çok tuhaf geliyor.
Gözleri sansür perdesi ya.
Niye? Bismillahirrahmanirrahim.
O da bir şarkı biliyor musunuz?
Allah'ım yardım et.
Ama söylemeyeceğim.
Sansür perdesi. Ruhuma kaç para biçtim. Hadi git durma.
Söylemeyeceğim.
Görmezden geldim.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Çalıp
Çalıp çırpmak
Amacımız
çırpmak, bir şeyler yapmak değil.
da değil.
Şuralara bakın. Buralar neyi böyle?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle bir dıştan göstereyim size.
Hacı al.
Aa, burası uçurum.
Lan oğlum niye dur? Lan niye duruyorsun? Yürüsene.
Abi dıştan bakıyorum uçuruma ya.
Manyak, vurdum arabayı ya.
Bana mı vurdun?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Yalnız oğlum çok fazla geliyor lan arabanın sesi.
Çok geliyor. Niye böyle şu anda ben anlamadım.
Ben
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi ilerisi çok kalabalık. Niye?
Hayda. Ya burada
Biz galiba nane yedik.
sağdan gireceksin.
Evet, sağ kalabalık çünkü.
da trafiğe kalmayalım ya.
<chuckles> Burada da beklersek zaten yani.
Sağdan giriyorum.
Kapatalım.
Aynen sağdan gir.
Geliyorlar ha.
Yo, onlar üstümüzde bu arada. Bunlar
Üstümüzde mi?
Ha.
kaybolmuş olabilir mi? Sağdan devam edelim.
Yalnız oyun bir kastı mı böyle bayağı bir?
Kalabalık çünkü. Abi sağ sol.
Olabilir yani. Sol.
Tamamdır.
Şarkı söylemeden bir videoyu tamamlayacağım galiba.
Hadi bakalım. Aha bende de dondu vallahi.
Evet, şarkı söylememden dolayı rahatsızlık verdiğim insanlara selam olsun. Ve de
Düz devam edeceksin Oğuzhan.
Tamamdır.
Ve de.
Ve de
Ve de.
Yok, onunla konuştuk, onunla anlaştık. O anlayışlı bir insan. Ona teşekkür ediyorum buradan.
bu şu an kimle konuşuyor? Bizle mi konuşuyor?
Birisi vardı da şey, samimiyetsiz bir şekilde cıvıttığımı sanmış ben böyle sürekli boş yapıyorum diye.
Hı hı.
Ama o içimden geldiği için olduğunu söyleyince tamam o zaman sıkıntı yok demişti.
Emin olun samimi halimiz bu.
O adam
Sola döneceksin.
Biz yani tamam, videoda olmadığımız zaman bazen yine şarkı söylüyoruz oyun oynarken.
adam gibi adam. Hatta hep söylüyorsun. <chuckles>
Hatta hep söylüyoruz aynen.
Hâlden anlayan insanlar iyi ki varlar. Seviyorum sizi.
Bana şaşkın bakıyorlar. Onları da anlıyorum Kerem.
Deme Oğuzhan deme.
<laughs> Söyleyeceğim de deme.
Deme.
<laughs>
Tekrar sol.
İçimdeki o
Tamam abi. Levent abinin navigasyon gibi konuşması peki.
İçimdeki Bir sonraki çıkışta sağa dönün.
Levent abi.
Ha.
Giresun şiveli navigasyon alabilir miyiz lütfen? Abi sağ düz.
Yok ki. Öyle bir şey yok. Düz.
Abi peki senin sol demen benim sağ sinyal yakmış olmam yanlışlıkla.
O senin sorunun, benim değil.
Aynen o senin sorunun yalnız.
<chuckles> O senin sorunun.
Evet. Ya kafam işte uçtu arkadaşlar. Şarkı söylemeyince böyle oluyor.
Abi basmalık yol var mı burada? Biraz basayım ya. Vallahi
Sen ve
Biz az önce
basıyorum.
basmak.
düz geçtik değil mi? Düz mü geçtik?
Evet.
Evet.
Tamam.
Sakın sağa dönecektik deme.
Sağa dön.
Önümden sağa mı döneyim?
He.
Tamam.
Yok.
Önümden sağa.
Hayır. Düz geçtikten dedikten sonra bir şey demedim değil mi ben sana daha?
Yok, hiçbir şey demedim. Dümdüz bastım.
Tamam, tamam. Sağa döneceğiz, tamam. Beni lafa tutmayın.
Kerem hep senin yüzünden.
Tamam.
Tamam.
Sağa dönüyorum.
Navigasyon bozuluyor.
Navigasyonun devreleri yanıyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yollar bayağı karışık. Böyle sürekli sürekli aynı yerlere giriyormuşuz hissiyatı verebilir. Merak etmeyin.
Aynen öyle.
Bulacağız.
Yüreğimde değil ruhumda sızı.
Sola döneceksin.
Tamamdır.
Taşlı bir yol olacak orası.
Daş. Beton.
He.
Ama inşallah büyük değildir.
Yok.
Bakıyorum.
Yoksa
Evet. Doğru mu?
Bakayım sağda daş var. Sağa dönemeyiz zaten.
Tamam. Doğru, doğru, tamam. Doğru. Buraya kadar doğru gelmişik.
Harbiden gidiyoruz ha.
Levent abinin yeni lakabı Karayip Korsanları ETS2 ProMods.
ProMods gemisine söyle kim korsan ya. Şarkı söylemedim.
Tamam.
Bu arada Levent Bey'in kafasını karıştırmayın lütfen.
Az sonra
Sola dön, sağa döneceksin.
bir şelale göreceğiz galiba.
Sağa döneceğiz, tamam. Sana diyorum ki şu sıfır kamerasını kullanma. <laughs>
Yok la, şu an bir kamerasındayım.
Şelaleye daha çok var oğlum.
Hislerim öyle söylüyor bana.
Şelaleye daha çok var, çok.
Aa.
Bu arada hiç takmadan düzgün bir şekilde gitmem peki arkadaşlar. Hemen aşağıdan videoyu beğenin lütfen. Bunu tebrik edin.
Bir de yorum atabilirsiniz. Helal olsun abi diye.
Aynen öyle.
Soldan döneceksin.
Tamamdır abi. Soldan döneceğim diyor. Sola dönüş yok. Düşünsene. <laughs>
O zaman düz devam. Dönüşü bulana kadar devam yani. Bu kadar basit.
Yavaşlayın, dönüyoruz.
Devamlı debriyaja bas, vites düşür, gaza bas var ya.
Ben ne yapıyorum peki?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Bas çek. Ben de öyle.
Ben ne yapıyorum peki?
Bas çek.
Sağa döneceksin Oğuzhan.
Tamamdır.
Uf, bir bağırıyor şu an birinci viteste mükemmel.
Renault'un sesi iyi bu arada.
Kükrüyor şu anda.
Ben de uzun süredir bu aracı kullanmıyordum. Volvo'yu bir kullanalım dedim ya.
İyi bağırttırdım ha.
Bu ne ya? Git git bitmiyor. Sağ yok burada.
Sabret azıcık, sabret azıcık.
Ben sizi şu an oyunun yani aracın map'ini de göremiyorum.
Bak bak.
Ben tek mi gidiyorum acaba şu anda?
Yok yok, önümüzde.
<laughs> Düşünsene arkadaki kimse yok, tek başıma gidiyor.
Biz seni serbest kameradan izliyoruz falan.
Oğuzhan'ı bırakmışız biz.
Arkadaşlar sinyali kapatıyorum.
Sen düz devam et bakalım orada mı? Biz dönmüşüz arkadan.
Bu arada tam basmalık yolmuş ha. Biraz basıyorum onun için.
60, 60'la gidiyorum.
Ben de şu an 60'tayım.
Yeter. Yeter bence 60.
Sağa dönüyoruz, yavaşlayın lütfen.
Tam da basmışken ya.
Vallahi ya.
Harbiden ya. Ya bu yolu hangi müteahhit yapmış ya?
Oğuzhan'ın peki virajlarda bu kadar yavaşlaması.
Değil mi? Duruyor duruyor bildiğin.
Abi ben aracımı seviyorum ya. Tekerlekler yıpranıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Abi sol mu düz mü?
Sol.
Oğuzhan bir stop ediyor orada. Tekrar çalıştırıyor. Bak.
Kerem önden gidiyorum. Benim yavaşlamam lazım. Levent abi dinlemem lazım, anladın mı?
Niye atarlandın ki?
Sol diyor sana daha dönüşe gelirken.
<laughs>
Hayır hayır, daha dönüşe gelirken sana sol diyor. Sen duruyorsun, stop ediyorsun.
Abi sol sağ.
Sağ.
Zaten hep Oğuzhan'ın üzerine oynayın siz.
Evet. Evet evet.
Evet evet.
Evet, evet.
0.44
Her neyse.
Şimdi arkadaşlar yuvarlak yola geldik. Buradan iki taraftan da gitseniz aynı yere çıkıyorsunuz ama biz bir rotayı izleyeceğiz. Aklımız karışmasın diye. Sağa döneceksin tekrar olsa. Sola da dönsen oluyor.
Tamamdır.
Fark eden bir şey yok.
Ne yapayım onu söyle.
Sağa dön.
<laughs> Tamamdır.
Sağa dön.
Evet, top yola geldik.
Top yol.
<laughs>
Evet, güzel bir animasyon izleyeceğiz az sonra.
Abi düz mü sağ mı?
Sağa döneceksin oradan mecbur.
Emin misin? Aha adam geldi.
Eminim.
Ana.
Adam mı Levent abi.
Aa.
Eminim.
Dön hadi dön.
İyi ki kötü bir şey demedik ha. <laughs> Levent abiymiş ya.
Yok, ben olduğunu biliyordum.
Düşünsene Levent abiye kafadan giriyor. <laughs>
İleriden sol döneceksin.
Tamamdır. 10 metre sonra sola dönüyor.
Orada adam gördüm deyip kafadan giriyormuş. Gelme lan.
Sol mu sağ mı? Sol, pardon, sol değil mi?
Sol.
Benim de canım var. Ben de insanım.
Karşına taşlı yol çıkacak. Büyük ihtimal taş yolun solunda olacak. Düz geçeceksin oradan.
Bakıyorum. Evet, solunda abi. Ne haber Daş? Benim adım Oğuzhan. Abone olmayı unutma.
Taşa prim yapan da bugün.
Yani daşa da Daş yok mu daş?
Biraz basayım ya.
Allah! Çok güzel hızlandı lan.
Ne güzel gidiyor. Abi sağa dönüyoruz.
Gaza geldim.
Sağ, sağ.
Zaten kapalı. Başka dönecek şansımız yok.
Ben stop ettirdim tırı. Yoksa burada birini uçurabilirdim.
<laughs> Kim acaba o biri? <laughs>
Ve yol bitti arkadaşlar. Bunu atıyorum buradan.
Bitti mi?
Bitti mi?
Evet.
Daha karpuz kesecektik ya.
O zaman hadi yarışalım.
Şimdi şelaleli yola geldik.
Ha, buradan sonra kendi götürüyor değil mi sürekli kayalar kapalı kapalı?
Yol, bir aşağıda bir dönüş daha var da orayı biliyorum.
He. Orada da karıştırıyormuşuz yanlışlıkla. Üf.
Uslu bir çocuksanız belki de şirineleri görebilirsiniz.
Şirineler mi?
Yürü yürü, boş yapma.
Kaç tane şirine var?
Şirine.
Kaç?
Şirine, biz şu an 3 kişiyiz, 3 tane şirine görmemiz lazım. Yoksa dövüş çıkar.
Oğuzhan ne diyorsun?
Kan çıkar kan.
Evet, biraz basmalık yol.
Oğuzhan bas.
Basıyorum be.
Şelale.
Levent abi karşıma bir şey çıkmayacak değil mi?
Şelale.
Yok.
Abi şelaleye dalmamız yok.
Evet, 100'ü gördüm bu arada. 100'de gidiyorum. 110'u da gördüm. Biraz yavaşlayalım. Korkuyorum çünkü yavaşlıyorum, evet. Yavaşla abi.
Şelaleye dalmamız yok mu?
Dal sen. Yıkan gel bir. 110 yaptım şu yolda ya, helal olsun be.
Az bayrakları.
Astım bayrakları.
As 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 bayrakları.
Şarkı söylemeyin lütfen. Canım acıyor. Sizler her şarkı söyleyişinizde canım yanıyor.
Gidip bu videonun altına yorum atacağım. Kerem şarkı söylememiş, çok mutluyum diye.
Ben de beğeneceğim.
Abi düz mü sağ mı sol mu?
Sen hangisini istersin Oğuzhan?
Ben mi? Bakayım bir dakika.
Bakma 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 yok, bakma yok.
Burası. Ben mi? Şu an zaten ikisini de göremedim. Sol olsun.
Ya <chuckles> o yol değil mi burası? Niye bu kadar duruyoruz?
Dön Oğuzhan. Dediğin yere dön.
Dönüyorum. O yol değil mi burası? Ne kadar böyle duruyoruz? Ne bileyim oğlum.
Tamam.
O mu C mi B mi?
Sağa döneceğiz. <laughs> Devam.
Ciddi misin?
Evet.
Ben bu arada ileride bir kalabalık görüyorum. Bekleyin ben geliyorum. Aha Çinliler var. Altta Çinli yazıyor.
Kerem geri git geri. Doğru döndü o.
Ya Kerem.
Ya o fake mi verecektik yani?
Bir denedim de serbest kamerayla baktı büyük ihtimal ya.
Vallaha bakmadım. Videodan görürsünüz.
Yoksa yani ne bileyim.
Burada tırı vurmayan vallahi helal olsun.
Ben de o yol sanıp direkt Oğuzhan'a yüklenmem yine.
Lan ben nereye geldim bu arada? Siz neredesiniz? Ben neredeyim? Allah Allah.
Ananı. Aha devriliyor.
Dokundururdum, bir şey olmaz.
İleride bir kalabalık var arkadaşlar.
Oğlum.
O kalabalığın sonu bakayım.
Hiç hayra alamet.
Doğru doğru lan. Gittiğin yer doğru. Ben şakadan döndüm yukarıya. Biliyorum. Son zaten şöyle kameraya göstereyim. Bakın en alttaki yolun son çıkış diye işaretlemişim. Ve sol tarafa döndüğünde görüyorsunuz.
Abi niye?
Bu arada hiçbir şekilde bakmadım ha.
Helal lan Oğuzhan. Adam alttan telefon numarasını verdi. Arayalım.
Yalnız burada da Çinliler var ya. Düşünsene üçlü dorseyle geliyor.
Kaylee Woman. Bu arada kadın numarası galiba bak.
Hani lan?
Roma. Hani o?
Veilay Woman, Kaylee Woman yazdı. Bir de numara yazdı oraya böyle. Q Q.
Oradan o zaman burada bir şeyler işletiyorlar.
Hayda. Sıkıntılı yerler.
Biz nereye geldik ya?
Dön dön. Ben gitmem oraya.
Evet, ben tünelin ucunu gördüm.
Cin çıkarmaya geldik.
Bura niye böyle tuhaf?
Amacımız rahatsızlık vermek değil.
Oğuzhan orada kalacaksın mı? Kalma sakın orada çıkışta.
Hızlı mı gideyim?
Evet.
Bunlar niye bu kadar boşluklu yazıyor ya? China, Do, K, Gay, Ga.
Aha. Selamun aleyküm hemşerilerim, ben geldim.
Hemşeri mi?
Boş yapıyor şu an. Ağır boş yapıyor.
Çinliler, Çinlilerle hemşeri oldu.
Arkadaşlar
Her gün sövdüğü adamlar.
ben sövmüyorum bu arada. Aha bak size ejderhaları göstereceğim demiştim.
Peki.
Ejderhalar bunlar. Ne haber lan?
Çıkışı gördük. Çıkışı gördüm. Işığa gel evladım. Höpö. Işığa gel. Allah harbiden ejderha lan.
At var. Aa.
Aa, oğlum atları gördüm ben az önce buraya geldiğimde ama ejderhaları görmemiştim.
Aa şurada bir ormanlığın arasına gideyim dur ben. Ne var ne yok bakayım buralara.
Vay arkadaş.
Evet arkadaşlar.
Ejderha.
Böyle bir rotamız vardı ve bu rotayı da tamamlamış olduk. Videoyu ben noktalıyorum. Bizi izlediği için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.